Biliyorsunuz 13 yıl boyunca genel başkanlık yapmış bir eski genel başkanımız var, Kemal Kılıçdaroğlu. Onun döneminde, onun genel başkan olduğu dönemde seçilen delegeler tarafından yapılan kurultayda genel başkanımız devrildi. Yani ikinci turda kaybetti ve yeni genel başkanımız seçildi. Şimdi sizce böyle bir şaibe mantıklı mı? Bana mantıklı gelmiyor. Delegeler Kılıçdaroğlu'nun delegeleri, yenilen Kılıçdaroğlu ama şaibe var deniyor. Bu AKP'nin ekmeğine yağ sürmekten başka hiçbir şey değil. Bu sadece ve sadece iktidarın Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisine Kırşehir tabiriyle kılçık atmaya çalışma çabasından başka hiçbir şey değil. Kesinlikle inanmıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde böyle şeyler olmaz. Kendilerine benzetmeye çalışıyorlar ama öyle değil maalesef. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultaylar bizim bayramlarımızdır. Kurultaylarımıza böyle şaibeler karışmaz. Genel başkanlık yarışı açısından böyle bir şaibenin olabileceğini mümkün olduğunu düşünmüyorum. Parti meclis üyesi arkadaşlarımla da sık sık görüşüyorum. Kılçık atmaktan kastettiğim şey, Kırşehirliler iyi anlayacaktır bu kelimenin anlamını. Kılçık atmak, araya kılçık atmak tam olarak da bu. İnsanları birbirine düşürmek, gündemi değiştirmek. Aslında var olan problemi değil de çerçeveyi değiştirip başka bir yere halkın bakmasını sağlamaya çalışıyorlar ama mümkün değil.